Merhaba sevgili dostlar. Itır çiçeğin çiçeklerini merak edenler vardı. Bu mis kokulu ıtır çiçeğimizin çiçekleri açtı. Bolca tomurcukları var üzerinde. Gördüğünüz gibi çok böyle minnak, çok güzel, çok zarif pembe çiçeği var. Bu şekilde merak edenler için bu video gelsin. Şurada bir tane daha var. Bu çok dev boyutunda bir tane saksı. Şöyle size şimdi boyunu da göstereceğim. Her yerden tomurcuk fışkırıyor. Anaç bir bitki. Sürekli bundan çoğalttım. Benim için çok anlamlı bir bitki ıtır çiçeği. Daha önceki videolarda baştan beri beni takip edenler bilirler bendeki anlamını. Şöyle çok güzel çiçeği var. Bu taraftan da tek bir dalda 5-6 tane tomurcuğu var. Bir sürü tomurcukları var. Daha da açacak, açmaya devam edecek. Ben bugün hava böyle güneşli güzelken hem de aklıma gelmişken önümde gördüm böyle. Görmek isteyenler vardı çiçeklerini. Böyle çiçek açıyor. Çok faydalı ve şifalı bir bitkidir. Bilenler bilirler. Çaya, çorbaya, reçele, kompostaya, her şeyde kullanılan ta eski geçmiş zamanlardan anneannemiz, babaannemizlerin zamanından her evde bulunan bir bitki. Şöyle biraz daha uzaktan göstereceğim büyüklüğünü. Şöyle kocaman, büyük bir bitki. Her evde bulunması gereken bir tür. Çiçeklerin zarafetine. Denizli'den hepinize sevgiler canlar. Hoşça kalın.